Herkese merhabalar, Pınar ben. Bu kanalda bol bol F1 konuşuyoruz. Umarım keyifler yerindedir. Bu hafta bir hap bilgiler videosuyla da karşınızdayım. Bu hafta aslında, daha doğrusu bir sonraki hap bilgilerde Nico Rosberg olacak demiştim. Ama bu hafta 26'sında, yani 26 Mart Cumartesi günü Lella Lombardi'nin doğum günü olduğunu <laughs> farkına vardım ve dedim ki bu doğum günü de gelmişken Lella Lombardi için bir hap bilgiler videosu hazırlayayım ve kendi çapımda onu bu şekilde onore edeyim diye düşündüm. Ve Lella Lombardi ile ilgili 10 hap bilgi hazırladım bu hafta size videoda. Bildiğiniz gibi haftalık olarak yeni videolarla kanala gelmeye çalışıyorum. Videoları kaçırmamak için abone olur ve bu videoyu da beğenirseniz, like ederseniz, beni desteklerseniz çok sevinirim. Spordaki kadın sayısını da arttırmak için kanalıma ayrı bir destek sağlarsanız ayrıca mutlu olurum. Hadi Lella Lombardi turuna başlayalım. Maria Grazia Lella Lombardi 26 Mart 1941 yılında İtalya'nın bir köyü olan Frugarolo köyünde doğmuş ve maalesef de 3 Mart 1992 yılında kanserden dolayı hayata veda etmiş. Nadir, maalesef nadir kadın pilotlardan bir tanesi. Videonun başında da söylediğim gibi bu hafta Lella Lombardi'yi yapmamın sebebi aslında doğum günü haftasında olmamız. Onu bu şekilde onore etmek istedim. Kendisinin en büyük tanınırlıklarından bir tanesi ilk kadın, F1'de ilk puan alan kadın pilot olması. Aslında bu tarz sınıflandırmaları ve sınırlamaları çok seven bir isim değilim ben kendi adıma. İşte sadece kadınlara verilen ödüller, sadece kadınlara ait seriler ya da sadece işte kadın olarak alınan ilk puan gibi title'lar ya da isimlendirmeler çok hoşuma gitmiyor açıkçası. Ama maalesef çok çok az böyle isim olduğu için, zaten puan alan da tek isim olduğu için böyle anılması da Lella Lombardi'nin çok çok normal. Bu zamana kadar hala başka birinin çıkmaması asıl bence konuşulması gereken, üstünde durulması gereken konu. Keşke işte 70'li yıllardan bugüne kadar zaten bir sürü kadın pilot spora katılıyor olsaydı ve biz zaten Lella Lombardi'yi bu şekilde hatırlamıyor. Yani ilk puanı alan olarak hatırlıyor olsaydık ama onun üstüne daha bir sürü isim puan almış olsaydı, ama maalesef o günden bugüne Formula 1'de hiç başka kimse puan almamış. Üzücü olan da Lella Lombardi'nin o günkü puanı aslında yarım bir puan. Çünkü 1975 yılında, bu arada Lella Lombardi 3 sene kadar yarışıyor Formula 1'de, 74 ile 76 arasında ve böyle on and off, yani bir yarışıyor bir yarışmıyor gibi, belli yarışlara çıkıyor belli yarışlara çıkmıyor. O yüzden çok da böyle tam anlamıyla sezon geçirmemiş Formula 1 içerisinde maalesef yine şartlardan ötürü. Fakat işte bu 1975 yılındaki İspanya Grand Prix'sinde kendisi hem sıralamaya atlıyor ve ondan sonra yarışa da gelip 6. olarak yarım puan alıyor. Hatta o yarıştan önce Pilotlar Birliği bir şekilde burada yarışamayacaklarını iletiyorlar. Çok tehlikeli olduğunu söylüyorlar. Fakat kabul edilmiyor.
Ve onun yerine hızlıca işte güvenlik açıklarını kapatmaya çalışıyorlar. Fakat yarış içerisinde ciddi bir kaza oluyor. Hatta 5 tane de taraftar ölüyor orada. Gözetmenlerden de oluyor. Böyle bir felaketle sonuçlanıyor. O yüzden Lella Lombardi'nin kazandığı puan da böyle kötü bir olayla gölgelenmiş oluyor diyebilirim. Lella Lombardi'ye sorduklarında ise bu puanla ilgili çok böyle etkilenmiş ya da bunu böyle ah çok rekor kırdım gibi anlatmıyor o dönemde. Çünkü işte kendisi zaten kendini diğer pilotlardan farklı, hani ben kadınım, tek kadın benim, işte <laughs> ben hani onlar erkek ben kadınım gibi ayrımları olmadığı için hani bunun diğer pilotların puan almasıyla aynı şey olduğunu söylüyor. Zaten hani gitmemiz gereken, ulaşmamız gereken nokta da burası ama işte o 25 sene, hatta kaç 45 sene olmuş. O süreç içerisinde pek bir şey değişmiyor Formula 1'de. Lella Lombardi'nin ailesi ise bir kasap dükkanı sahibi İtalya'da ve Lombardi de aslında ilk işini, yani ilk çalışmaya başlaması ailesinin aracını, yani kasabın kamyoneti diyeyim, yani çok kamyon da değil de kamyonet tarzı aracını kullanarak başlıyor. Çünkü ailesinden kimse araba kullanmayı bilmiyormuş. O yüzden de aslında ilk işini bu şekilde başlıyor. Çok da babası daha sonralarında çok da anlamıyor onun bu araç sevgisini ama kızının başardıklarıyla hep de gurur duyuyor. Diğer pilotlardan farklarından bir tanesi ise Lella Lombardi çok küçük yaşlardan itibaren bu işe atılmıyor. Bu bile belki de gelemediği noktanın kanıtı bence. Yani gelememesinin bir sebebi. Çünkü 20'li yaşlarda bu işe olan tutkusunu iyice anlıyor ve çalıştığı parayla kazandığını biriktirerek kendisine ilk aracını alıyor. Hatta bu ilk aracıyla da yarışa katılıyor Lombardi. O dönemde belki de işte daha çocukluğunda ailelerden başlasa bu eğitim, hani kız çocuğu da Formula 1 sevebilir, araba <laughs> sevebilir, araç kullanmayı sevebilir gibi bakılsaydı belki de daha farklı açılardan görülseydi çok daha küçük yaşta başladığı için çok çok daha iyi noktalara gelebilirdi. Lombardi'nin tek farklı yanı cinsiyeti de değil, kendisi ayrıca bir LGBTQ+ üyesi. Daha doğrusu Formula 1 tarihinde açık bir şekilde bunu belirten 3 pilottan sadece bir tanesi. Bununla ilgili de çok fazla şey değişmiyor aslında. Formula 1'de ya da motorsporları dünyasında maskülen ve dominant olmaya devam ediyor aslında yıllar sonra da motorsporları ve o üç isim pek değişmiyor o dönemden sonra. Çok az isim bu şekilde açık söylüyor ama buna rağmen Lombardi özel hayatını çok dışarı açan bir isim değil. Tam tersi kendinden bahsetmeyi, ilişkisinden bahsetmeyi çok sevmiyor. Fakat işte onun da uzun süreli bir ilişkisi var ve bu yarış kariyeri boyunca da anladığım kadarıyla içeriklerden çok da fazla destekçisi oluyor hayat arkadaşı. 1974 yılında Lombardi Race of Champions'a Brands Hatch'teki Race of Champions'e ilk katılan kadın unvanına da sahip. Yine hani çok fazla bu anlamda yarışan isim olmadığı için Lombardi'den önce yarışan kadınlar var ama FIA altında, çatısı altında bir lig haline geldiğinde motorsporları çok fazla olmadığından bir şekilde bu tarz ünvanların çoğu da Lombardi'ye geçmiş. O dönemde Daily Mail Lombardi'ye Tigress of Turin diye bir ünvan takıyor. Yani işte Turin'in kaplaniçesi diyeceğim. Bizde kaplan cinsiyet yok. O yüzden şey yapamıyorum, onu çeviremedim tamam. Kaplaniçe <laughs> diyeyim. Buradaki sıkıntı kaplan ya da kaplaniçe demeleri değil, Turin demeleri. Kendisi Turin'e yakın bir bölgede doğmuş ama İtalya'nın Turin bölgesinde değil. Bu da bir nevi basının Lombardi'ye ne kadar mesafeli olduğunu ya da ne kadar araştırmadıklarının yine bir göstergesi. Normalde bu tarz hap bilgilerde ufak araya girip bu konularla ilgili yorum yapmıyorum ama Lombardi ile ilgili yapmak istiyorum. Çünkü gerçekten hazırlarken böyle içimi parçalayan noktalar oldu. Çok çok daha iyi bir kariyer olabilecekken çok fazla engellere maruz kalmış. Erkek bir pilotun kalacağı engellerden belki 5-10 kat daha fazla şeyle yaşamış. O yüzden de olabildiğinden çok daha aşağılarda kalmış maalesef. Kaldırılmış ya da diyelim. Bu noktada da işte bunları konuşmak gerekiyor bazı yerlerde diye düşünüyorum. Hatta yine YouTube'da Lombardi İsveç Grand Prix'si diye ararsanız bir de röportaj var. Gerçekten tahammül edemedim ama izledim. Yaklaşık bir 5 dakika boyunca kadına aynı soruları sormuşlar. Bir kadın olarak burada yarışmak nasıl bir duygu? İşte sizce doğru spor bu mu sizin için? İşte diğer erkeklerle yarışmak nasıl bir duygu falan gibi sorular soruyorlar. Ve tek bir kişi, yani tek bir muhabir tamamen cinsiyetiyle alakalı 5 tane soruyu üst üste soruyor ve Lombardi yine de mütevazi bir şekilde hepsine cevap veriyor. Ve aslında burada cinsiyeti için değil, yarışmayı sevdiği için, bu işi tutkuyla sevdiği için olduğunu tekrar tekrar söylemesine rağmen bu sorular tekrar tekrar geliyor. Muhtemelen bütün kariyeri boyunca da bununla yüzleşmiş. Konu maalesef sadece işte basının sorduğu sorularla da kalmıyor. Aynı şekilde sponsorları da, mühendisleri de benzer şekillerde davranıyor Lombardi'ye. Hem çok fazla sponsor bulamıyor hem de çevresindekilerden çok fazla destek alamıyor. Belki işte cinsiyetinden ötürü, biraz da olduğu karakterden ötürü. Çünkü çevresindeki herkes şey anlatıyor, yani çok böyle dikkat çekmeyi seven bir insan da değilmiş. Yani düşününce çok da kolay yapabilirmiş bunu. İşte bir kadın olarak belki çok daha fazla süslü, çok daha Farklı konumlandırabilirmiş kendini ama böyle bir insan olmadığı için bu şekilde de işte özel hayatıyla, olduğu kişiyle kendini konumlandırmak istemediği için bu anlamda da ışıkları kendine çekmemiş. Çekmediği için de hani bu şekilde de bir konumlandırma sağlamamış ve böyle bir destek maalesef görememiş. Hani orada aslında tam anlamıyla eşit olmak isterken onu daha da geriye çekmiş bu durum. İnsanlar onu o şekilde eşit gözle bakmadığı için. Genelde de konuyu şöyle anlatıyor kendisi, anlatıyormuş o dönemde. Zengin bir aileden gelmiyor zaten, söylediğim gibi işte İtalya'nın bir köyünde bir kasapları varmış. Yani öyle çok gelirli bir aile değil. O yüzden ailenin desteğiyle gelebileceği bir durum zaten yok. Kendisi de tırda uyuyormuş. İşte yollarda hani nerede bulursa o şekilde uyuyormuş. Pek böyle bir sponsordur, o tarz destekleri de olmadığı için gerçekten çok zorluk çekerek yarışlara devam etmiş. Buradan da aslında ne kadar bu işi sevdiğini çok da rahat anlayabiliriz. Yani bu kadar ceremeyi çekiyorsa demek ki vardır bir sevgi ortada, bir tutku olması lazım diye düşünüyorum. Yarış promotörlerinden bir tanesi de Lella Lombardi'nin yine hani ekonomik anlamda ne kadar kendi ayakları üzerinde durmaya çalıştığını da şöyle anlatıyor. Her yarıştan sonra İtalya'ya dönmeye, yani evine dönmeye çalışıyormuş. Ve bunlarla ilgili hiçbir zaman ne takımdan ne de birinden bir masraf istemiyormuş. O işte yarış promotörü Angela Webb bunu şöyle anlatıyor. Hani aslında bu çok standart bir şey değil pilotlar için. Pilotlar genelde bu tarz şeyler için masraf ister ama o bunu bile istemeyecek kadar mütevazi ve işte kendi halinde bir kadındı diye anlatıyor. Dedim ya, sadece sponsorlar kısmında değil, dayanıksız araçlardan da bayağı bir çekmiş Lella Lombardi. 1975 yılında Monaco'da bir kaza yapıyor ve ondan sonra aslında aracın performansı hep bir şekilde takım arkadaşından çok daha geri oluyor. Kendisi bu dönemde ne kadar üstelese de işte araçta şu sıkıntı var, bu sıkıntı var, burada bunu değiştirelim, şöyle hissediyorum gibi, yani standart bir pilot gibi dertlerini anlatsa da mühendislerin maalesef pek fazla geri dönüş yapmamış bu konuya. Çok da aldırış etmemişler. Bunun üzerine de Lombardi'nin aslında takım arkadaşıyla farkı gittikçe açılmış. Sonraki yarışlarda fakat aracı açtıklarında şunu fark ediyorlar ki Monaco'da olan kazada aracın içinde kırık parçalar varmış ve araç zaten full performans vermiyormuş. Yani Lombardi'nin söylediği gibi. Daha sonralarında zaten mühendislere bu konu açıldığında pişman olduklarını ve Lombardi'yi daha fazla dinlemeleri gerektiğini de söylüyorlar. Bu noktada da yine olduğu cinsiyetten dolayı çekmiş açık bir şekilde dikkate bile alınmamış maalesef kariyerinde. Belki de o zamanlar dinlenseydi çok daha iyi performanslar sergileyip çok daha farklı noktalara yine gelebilirmiş kendisi. Takım patronu Robin Hurt ise Lella Lombardi'yi şöyle anlatıyor. Onun için kadın olmak bir bağlantılı bir konu, umursadığı bir konu değildi diyor. Onun için hiçbir manası olmayan Bir şeydi. Orada yarışmak için, bu işi sevdiği için bir pilot olarak oradaydı. Cinsiyetiyle orada değildi hiçbir zaman diyor. Bunu çok fazla, etrafındaki çok fazla insan zaten böyle açıklamış. Lombardi çok fazla kişisel hayatını öne çıkarmadığı için çok fazla da röportajı yok o dönemden. Zaten hani eski dönemler şimdiki gibi derya deniz değil içerikler. Zaten az, o da bu anlamda çok da öne çıkmamış. O yüzden etrafındaki insanlardan genelde içerikler buldum. Ve o tarafta da genel olarak herkes Lombardi'nin bu anlamda çok fazla dikkat çekmemeye çalıştığı ve yani dikkat çekmeye çalışmama değil aslında, kadın böyle bir kadınmış, yani böyle bir insanmış. Kendisi ise aslında şöyle söylüyor, hani çoğu kadın için motorsporları erkek oyunu olarak gözükür diyor. Ama benim için sadece rekabet içeren bir yer ve ben bunu çok seviyorum diye anlatıyor. Kariyeri boyunca aynı zamanda çok fazla seride de yarışmış bir isim. NASCAR'a kadar, yani Amerika'ya kadar gidip yarışmış bir isim ve o dönemde işte basında hep nasıl bu kadar büyük araçları kullanıyorsunuz <laughs> gibi sorular yönlendiriyormuş. Lombardi ise buna cevabı ben arabayı kaldırmıyorum, arabayı kullanıyorum. Hani arabayı taşımama gerek yok, büyük olmasının bir manası, yani büyük veya küçük olması bana bir şey fark etmiyor. Ben çünkü arabayı kullanıyorum diye açıklıyormuş. Yani o ne kadar mantıklı ve hani aslında karşıdaki kişiyi rezil edecek cevaplar verse de bence karşıdaki kişiler bunu anlamamak için bayağı bir uğraşmışlar maalesef. Ve yine Lombardi'nin kariyerini tamamen hani bir şok içerisinde karşılamışlar bence. Hani bir kadın nasıl yarışabilir falan, hani hep bunu sorgulamaya devam etmişler ama buradaki soru aslında bir cevap almak, ah tamam bu yüzden yarışıyor, seviyor falan gibi bir cevap almak değilmiş bence. Tamamen hani nasıl yarışabilir, ne münasebet noktasına getirilmiş basının sorularından çıkardığım kadarıyla açıkçası. Kariyerindeki en başarılı sezon ise görece 1979 yılı. Bu dönem Sports Car şampiyonasına katılıyor kendisi ve iki tane 6 saat yarışı kazanıyor. Bu kazandığı 6 saat yarışlarıyla da Lella Lombardi FIA'nın bir FIA eventinde, FIA etkinliğinde ilk kazanan kadın unvanını da alıyor takım arkadaşıyla beraber. Lombardi 1988 yılında emekli olmaya karar veriyor, yarışmayı bırakıyor. Fakat işte bu işe olan tutkusundan dolayı kendisi Lombardi Autosport diye İtalya'da hala faaliyet gösteren bir eğitim kurumu, aslında bir küçük pilotlar için bir otosport kulübü kuruyor. Fakat işte çok ilgilenemeden maalesef 4 sene sonra hayata gözlerini yumuyor. Kanserle verdiği savaşı kazanamıyor ve maalesef de işte belki Lombardi Autosport'la hayal ettiği şeylerin birçoğunu gerçekleştiremeden bize veda ediyor.
Umarım sizin için de keyifli olmuştur bu video. Umarım kendinizi Lombardi'nin yerine koyabilmişsinizdir. Dediğim gibi benim için çok daha farklı duygular yarattı bu videoyu oluşturmak. Şu an bunları anlatmak biraz daha farklı bir hap bilgiler oldu anlatım şekli olarak. Umarım sizde de farklı bir şeyler uyandırır. Farklı serilerde neden kadın olmadığı, sporda neden az olduğu konularını tartışırken sadece işte ama kadınlar sevmiyor, kadınlar dayanıksızdan öte olduğunun konunun sizde onun farkındalığını en azından yaratır veya bu konuya daha çok eğilirsiniz diye umut ediyorum. Çünkü gerçekten önemli bir konu. Eğer gelebilmek isteyen varsa her zaman serilerin açık olması gerekiyor. Maalesef şu an kadınlar Formula 1'e yaklaşamıyor bile. Yaklaşıyormuş gibi gösterilip yaklaştırılmıyor. 75'ten bu yana çok fazla bir şey değişmemiş o tarafta. Bundan sonra umarım bir değişim olur ve biz de Lombardi dışında puan kazanan, ilk podyumuna çıkan, <laughs> ilk zaferini alan ve belki de ilk şampiyonluğunu alan kadın pilotları görebiliriz bu pistlerin üzerinde. Derdim zaten kadın olması da değil, iyi pilotların, bu işi seven insanların orada olması. Gerekli destek gösterildiğinde de kadınların orada olmaması için hiçbir sebep yok. Sadece her anda, her adımda eşit olmak gerekiyor. Bununla ilgili ufak da olsa bir bakış açısı sağladıysam çok mutlu olurum. Kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu da beğendiyseniz like atın ve haftaya görüşmek üzere.